Yepyeni bir günden merhaba canlar. Doğal sayıları karşılaştırmayla başlayacağız. Ama önce güzel bir örnekle devam edelim. Evet, haydi başlayalım. 7 milyon 321 bin 127 sayısını bölüklere uygun yerleştirelim ve sayının okunuşunu yazalım demiş. Evet, şimdi milyonlar bölüğü şu kısım arkadaş. Fakat 7 burada bir şey yazabilir miyim? 0. Burada bir şey yazabilir miyim? 0. Burada 7. Binler bölüğünde 321 diyor. 3'ü de dolu. 127. Bakın 0 0 yazdım ama hiçbir doğal sayı sıfırla başlamaz demiştim. Ama ben bu sıfırı ikinci, üçüncü, dördüncü ve sonuna kadar yazabilirim. Sadece sıfırdan başlamaz. Dolayısıyla bu sıfır da olmaz. O yüzden ben buraları sıfır yazdım. Aslında yok. O yüzden siliyorum. Orayı boş bırakıyorum. Sıfır demek orayı boş bırakmak demek arkadaşlar. O yüzden boş bırakmayı tercih ediyorum. Sadece anlatmak açısından sıfır neden koyduğumuzu söyledim. Şimdi bunun okunuşunu yazalım. 7 milyon 321 bin 127. Tamam mı? 7 milyon 321 bin 127. Evet, bunlarla ilgili yeteri kadar örnek yapmıştık canlar. Şimdi doğal sayıları karşılaştırmayla kaldığımız yerden devam edelim. Hadi başlayalım. Sayıları karşılaştırırken önce basamak sayılarına bakarız demişim canlar. Basamak sayısı fazla olan sayı büyüktür. Yani şu demek istiyorum. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü, birler bölüğü. Normalde 9 basamaklı olabiliyor değil mi? Ama bakın bir önceki örneğimize 7 milyon. Bakın burada kaç basamak var? 3, 6, 7 basamaklı. Ama milyonlar bölüğünde olabilmesi için en az 7 basamaklı olması lazım o halde. Sana bir 7 basamaklı sayıyı verseler, bir de 8 basamaklı sayı verseler, bir de 9 basamaklı sayıyı verseler. Hadi bu sayıları kıyasla deseler. Sen demek ki neye bakıyormuşsun önce? Basamak sayısına bakıyorsun. Basamak sayısı kimin büyükse işte o sayı muhtemelen büyük olacak. Evet. 7 milyon 313 bin 428. Bu kaç basamaklı bir sayı? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 basamaklı bir sayı yazmışız. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 basamaklı bir sayı. O halde demişim 8 basamaklı sayı 7 basamaklı sayıdan büyüktür. Yani ne oluyor? 37 milyon 128 bin 319 büyüktür 7 milyon 313 bin 418'den. Anlaştık mı? Aynen böyle notlarınızı alın. Zaten siz bu notları çalıştıktan sonra gayet başarılı olacaksınız. Üstüne güzel çözümlü örnekleri inceleyin arkadaşlar. Kitaptan güzel soruları tek tek inceleyin. Benim verdiğim notları güzelce çalışın. Tekrardan canlı derslerde, online derslerde veya derste yüz yüze işlediğiniz eğitimde orada aldığınız soruları güzelce çözün. Ondan sonra artık cevaplı testleri çözmeye başlayın. Gayet iyi olacak. Yeni sayfamıza geçelim. Evet. Büyüktür ve küçüktür sembolleri. Bunlar ne demişim? Sayıları karşılaştırırken işimize yarayan semboller. Evet. Mesela K gibi olan, hep öğretmenlerimiz o şekilde öğretmişti. Bakın böyle çiziyorum. K gibi olan küçüktürün K'si. K'nın tersi olan büyüktür işareti oluyor. Bu sayıları karşılaştırın demiş. Bakın normalde ben ne yapıyordum? Basamak sayısı en büyük olan sayı büyüktür diyordum. Basamak sayısı eşitse ne yapacağız şimdi hocam? Ne yapacağız şimdi? Şimdi size gösteriyorum. Öncelikle bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı bir sayı. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 7 basamaklı bir sayı. Ama bakın daha birinci basamaktan, milyonlar basamağından falso verdi. Bakın 3 milyon, 4 milyon. 3 milyon 4 milyondan küçüktür. O zaman komple sayı da 3 milyon 120 bin 315 küçüktür 4 milyon 327 bin 423 diyorum. Evet, diğer soruya geçelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve bizleri beğenip yorum yapmayı unutmayın, tamam mı? Kanalımıza abone olun, bizleri beğenin ve alt kısma hemen yorum yazmayı unutmayalım. Ona göre biz de sizlere daha iyi videolar çekip yayınlayalım. Tamam? Evet, devam edelim şimdi kaldığımız yerden. 71 milyon 121 bin 79, 71 milyon 120 bin 135 sayılarını karşılaştıralım. Şimdi arkadaşlar basamak sayılarına önce bakıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 7. Kıyaslıyoruz. 1, 1. Basamak sayısı eşitse tek tek basamakları inceleyeceğiz. Basamak sayıları 8, 8 eşit. O halde ne yapacağız? Tek tek milyonlara milyonlar, yüz binlere yüz binler, on binlere on binler. Tek tek basamak basamak kıyaslıyoruz. Milyonlar 7, milyonlar pardon 10 milyonlar 7, 10 milyonlar basamağında 7. Milyonlar basamağı 1, milyonlar basamağı 1. Yüz binler basamağı 1, yüz binler basamağı 1. 10 binler basamağı 2, 10 binler basamağı 2. Binler basamağı 1, Binler basamağı 0. İşte burada bir free kick verdi. Binler basamağı 1, binler basamağı 0 olduğu için bu sayı bu sayıdan büyük. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Önce basamak sayılarına bakıyoruz. Basamak sayısı eşit çıktı diyelim. Ne yapacağız? Arkadaşlar basamak sayısı eşitse ben o zaman tek tek milyonlarda milyonlar, 10 milyonlarda 10 milyonlar, binlerde binler, bütün basamakları eşitlik bozulana kadar tek tek kıyaslayacağım. Tamam mı? Eşitlik bozulana kadar tek tek kıyaslayacağım. Hangi sayı küçükse o sayı komple küçüktür diyeceğim. Evet ama önce basamak sayısının eşitliğine bakıyorsun. Sonra tek tek basamak basamak kıyaslıyorsun. Hangisi küçükse o sayı küçüktür. Şimdi bu yıldız yerine gelmesi gereken rakamlar. Kaç basamaklı bir sayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 milyon 76 bin 543, 4 milyon 713 bin 520 sayısı bu. Şimdi bu yıldız denk gelen kısım ne? Milyonlar basamağı şurası. Burası da yüz binler basamağı. Burası da 7. Yüz binler basamağında 7 var. Şurada belli değil. Yıldızın 7'den büyük olabilmesi için bu yıldız yerine ne gelmesi lazım? 8 ve 9 gelmelidir değil mi yerine? Yıldızın 7'den büyük olması lazım. 8 ve 9 gelir. Zaten daha başka bir rakam gelemez. Biliyorsunuz ki rakam 0 ile başlayıp 9'a kadar gidiyor. Doğal sayı ise bütün rakamlar kümesini de içine alıyor. Doğal sayı çok büyük arkadaşlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu bir rakam. Bunların her bir rakam. Bu rakamları içine alıyorsa zaten doğal sayı oluyor. Biz doğal sayıyı da N harfiyle, Niğde'nin N'si büyük N harfiyle gösteriyorduk çocuklar. Evet, yeni kağıda geçelim. Şimdi örneğimizde 7, 6, 3, 2, 1, 0, 5, 8 rakamları birer kez kullanarak oluşturulabilecek en büyük sayının birler bölüğündeki sayıyı bulalım. Arkadaşlar bir sayıyı büyük yapabilmek için başta kaç basamak olduğunu bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 olduğuna göre 10 milyonlar basamağına kadar çıkıyoruz. O halde 10 milyonlar basamağının ve sonrasında gelen bütün basamakların baştan sona itibariyle şöyle soldan sağ olmak üzere şöyle soldan sağ olmak itibariyle en büyük sayıdan küçülterek gideceğiz. 8, 7, 6 zaten ne demiş? Birer kez kullanarak arkadaşlar. En büyükten en küçüğe 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Ne demiştim? Kaç basamaklı bu sayı? 8 basamaklı, yani 10 milyonlara kadar çıkacak. O halde ne dedim? 87 milyon 653 bin 210. Hocam milyonlar bölüğünde ne var? 87. Binler bölüğünde ne var? 653. Birler bölüğünde ne var? 210. Anlaştık mı? Aynen böyle not alın. Şimdi yepyeni bir başlıkla devam ediyoruz. Bunu 6. sınıfta da göreceksiniz ve daha güzel, daha kalıplı sorularla göreceksiniz. Örüntü nedir? Örüntü belli bir kurala göre devam eden sayı ya da şekil dizisine biz örüntü diyoruz. Ha biz bunu nerede kullanıyoruz günlük hayatta? Tarihi binalarda, işte kilim desenlerinde, kaldırım taşlarında, çinilerde falan kullanıyoruz. Yani genellikle geometrik şekillerde belli bir düzende ve sayıda kullanıyoruz. Şimdi bunu da neden nerede kullandığımı söyledim. Genelde ben bir konuyu anlattığım zaman öğrenciler bana, işte çocuklar bana, öğretmenim bu konu bizim ne işimize yarayacak diye soruyorsunuz. Eminim siz de izlerken söylüyorsunuzdur. Ne işimize yarıyor? İşte söylüyorum. Çinilerde, kilim desenlerinde, tarihi binalarda. Bakın arkadaşlar kaldırımda yürürken dikkat edin. Hep belli bir şekilde, belli bir kurala göre dizilmiştir onlar. Tarihi binalar, işte kilim desenleri demişim, kaldırım taşı, çini. Bunlar da kullanılıyor. Şimdi ben bu örüntünün kuralını inceleyeceğim. Bana sayı dizisi verildiği zaman ne yapacağız? 2, 5, 8, 11 ile devam eden sayı dizisi. Muhtemelen şimdi 2'den 5'e 5, 2'den 5'e 3, 5'ten 8'e 3, 8'den 11'e 3, 3, 3 artarak gitmiş. Tabii ki örüntü illa artacak diye bir kaide yok. Azalarak da gidebilir arkadaşlar. Ama buradaki örnekte artarak gitmiş. Ben artışı 3 olarak belirliyorum. Artış olduğu için artı sembolünü kullanıyorum ve bilinmeyen yerine de n koyuyorum. Örüntünün kuralı diyorum n artı 3 arkadaşlar. Evet, bu da n artı 4 olarak gider. Çünkü örüntünün kuralında 4 4 artmış ve n'ye ben 7 desem mesela, n yerine 7 yazsam mesela, bunun kuralı da n artı 7. 7 yazsam, pardon şurayı 4 yazacaktık. 7 yazsam 7 artı 4 11. 11 yazsam 11 artı 4 15. Bakın 15 yazsam 19. Hakikaten dizimin kuralını verdi değil mi? O zaman diyorum bunun örüntünün kuralı da n artı 4. Evet canlar. Şimdi örüntüyle ilgili bir soru daha çözelim. Şimdi birinci adımda 1, 2 ve 3 tane üçgenimiz var ve bir tane dairemiz. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5 tane üçgenimiz var. 1, 2, 3, 4 tane dairemiz var. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçgenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Dairemiz var. Dördüncü adımda ne olmalıdır diyor. Örüntünün dizisinin hani seriye göre ne geldi? Şimdi bakalım ne var? Üçgenler ve daireler arasında bir örüntü olması lazım. 3'ten 5'e, 5'ten 7'ye ne olmuş? İkişer ikişer bir artış söz konusu değil mi canlar? O zaman ne yapacağız? 3, 5, 7, 2 daha ne yaptı? 9 üçgen olmalı. 1 daire, 4 daire, 7 daire. 3, 3, 3 artış olduğu için de burada 7, 3 daha 10 tane daire olmalı. Bunun çizimini şöyle yapalım. 9 tane üçgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 üçgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de daire oldu. İşte örüntü kuralına göre 9 üçgen ve 10 daire olmalı. Aynen şu şekilde gördüğünüz seçeneği sorunun cevabı olarak işaretleyebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik canlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, alt kısma yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum canlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.